O düdük geldi. Mücadeleye Bodrum Futbol Kulübü başlıyor. İki takıma da başarılar. Atan Yunus sol kanat Cenk. Bıraktı Kenan'a. Kenan Özer sağına çekti. Kenan orta doğrudan kaleye Çağlar Şahin. Hakemin işareti geliyor Üzeyir. Onun ortası kale sahasına Musa Muhammed vurdu. Kalecide kaldı. İnanılmaz bir pozisyon. Kale çizgisini geçtiği yönünde itirazlar var. Çağlar Şahin Akbaba. 31. dakikanın ilk saniyeleri. İnanılmaz bir pozisyon Musa Muhammed. Üzeyir'den orta. Kenan sekti. Kale önü Ali Aytemur dışarıya attı Ali Aytemur. İnanılmaz bir pozisyon. Topla birlikte geldi Süleyman. Üzeyir'den Kenan'a. Kenan. Kenan'ın pası. Samet. Boşta kaldı top. Musa Muhammed kontrol etti uzak mesafede. Kaleye baktı. Musa Muhammed vuruyor Çağlar Şahin. Taç atışını kullandı ceza sahasına doğru. Süleyman kafayla karşıladı. Kale önü Oğuzkan çok kalabalık. Berk vurdu savunma. İkinci pozisyon Avramovski, o da savunmaya takıldı. Süleyman yerde, oyun devam ediyor. Kale önünde Üzeyir. Maçın başından bu yana Boluspor'un rakip kalede yakaladığı en büyük tehlike bu. 65. dakika. Samet'le paslaştı. Üzeyir. İyi geliyor, etkili geliyor sağ kanattan Bodrum Futbol Kulübü. Üzeyir pas, Kenan bekletmeden vurdu kalecinin üzerine. Burak. Rakibi dengesini kaybedince boşluk yakaladı Burak. Bir de çalım attı Burak Çoban dribling halinde. Bir çalım daha, Burak ilerliyor, önü bomboş. Verdi pasını. Celal baktı kaleye, şut, gol! 80. dakika. Golü attı Bodrum Futbol Kulübü Celal Dumanlı. Büyük sevinç var. Büyük sevinç Bodrum'da. Herkes ayağa kalktı. Burak Çoban goldeki aslan payı ona ait. Sıyrıldı rakiplerinden. Tek başına gitti. Golün pasını verdi Burak. Samet. Samet Yalçın'dan pas. Pedro Brazao hareketlendi. Önü boş. Baktı kaleye. Brazao çekti sağına, attı çalımı ceza sahasında. Brazao gidemedi. Celal vurdu. Celal dışarıya. Celal Dumanlı. 90+5. Solda çizgiye kadar açıldı Osman Hacı. Samet'ten Hacı'ye.
Tekrar Samet Yalçın. Hacı'nın koşuluna doğru. Hacı sokuldu ceza sahasına, kaleciyle karşı karşıya. Hacı vurdu, gol! Osman Hacı attı golü, çıkardı formayı. 90+7. Buraya kadar diyor. Bitti bu maç diyor Osman Hacı. 90+7'de Boluspor yıkılıyor. Formasını çıkardığı için sarı kartı görüyor hakemden. Yedek kulübesinin olduğu bölgede bir gerginlik yaşanıyor şu anda. Bodrum Futbol Kulübü ve Bolusporlu oyuncular arasında bir an için tansiyon yükseldi. Bir de kırmızı kart bu arada. Yedek kulübesinde Omar İmeri kırmızı kart gördü. İsmet Taşdemir çıldırdı adeta. Şimdi Boluspor yedek kulübesinin olduğu noktada Çağdaş Altay. Ve bir kırmızı kartta Boluspor yedek kulübesinde İshak Karaoğlu'na çıktı. Ve son düdük geldi. Bodrum Futbol Kulübü playoff yarı finaline yükseliyor değerli izleyenler.